Selamünaleyküm Kemal Dünyası. Bugün sizlerle bir, e, bir tane oyun buldum arkadaşlar. E, Doors Clicker diye bir oyun. E, biraz popüler bir oyun gibi gözüküyor. Bakın bizim, çünkü bayağı şey yapmış yani. E, videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, videomuza başlayalım. Şimdi Ee, arkadaşlar ben bu oyunu daha önce olduğunu oynadım. O yüzden beş kazancım var. Arkadaşlar aslında bir şey değil mi? Ben eskiden ben Allah. Ben eskiden bu oyunu oynuyordum arkadaşlar. Çok şey verirdim. Ama bıraktığım için herhalde o otomatik olarak silmiş. Çünkü nedeni bakın. Global özel size bu geliyor. Bak bakın. Şu anda sahibim arkadaşlar. Herhalde şey ya. Çok zaman oynamadığım için de mi öyle oldu ya? İşte ha. Şey, normal clicker oyunları var ya arkadaşlar. Yani Doors hali işte. Hani do, dün Doors oynamıştık ya arkadaşlar. Onun oyununun clicker halini oynuyoruz. Bu arada çok yavaşım ha. Bir de burada bir tane canavar geliyor. Ondan sizi şey yapıyor arkadaşlar. Ah, birisi bana istek attı lan. Oha, en hızlı. Aa, adam. He, Türk olduğu için galiba. Galiba Türk olduğu için beni gördü o yüzden. Şey, hani biz ikimiz Türk'üz ya arkadaşlar. Herhalde Roblox'a giren Türkler olduğu için yani istek atıyor yani. Adamsın sen be. Hoş geldin Kemal Dünyası'na. Hoş geldin. Sen de çok iyi eğleneceğiz dostum. İnşallah. Beni oyunlarda görürsünüz arkadaşlar. Aslında bu kişi benim takipçim de olabilir aslında. Çünkü direkt istek attı arkadaşlar. Bilmiyorum vallahi. Takipçim de bile olabilir yani. Bilmiyorum vallahi. Takipçim de bile olabilir yani. Bilmiyorum artık. Takipçim de bile olabilir yani. Arkadaşlar söyleyeyim. Çünkü bir anda bana neden istek atsın ki? Herhalde ben Türk'üm diye attı yani. Herhalde arkadaşlar, herhalde.
Arkadaşlar şey şey karakterimi gösteriyor. Bakın, uf fena. Ama çok yavaş yürüyor ha. Ama arkadaşlar bir de şey var. Diğer oyunlar var. Yeni oyunlar çıkmış. Ee, bunlar Rainbow Friends, Alpha ve ve de birinin hapishanesi arkadaşlar. Tam okuyamadım <laughs> arkadaşlar. Ulan Türkçe'de bile kötüyüm ya. Arkadaşlar biraz yani ben daha iyi kokuluyum arkadaşlar. Ondan öyle galiba. Aslında da Samet Karataş da öyle. Türkçeyi katli etmişti bir videoda. Bilmiyorum artık. Hatta Samet Karataş'ın şey kanalına göstereyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar yanında şey düşünüyorum arkadaşlar. Aklıma bir şey gelmiş. Geldi şu anda. Samet Karataş tepki. Dur canavar gelsin de. Ondan sonra konuşalım. Canavar gel lan. Kapışalım lan. Gel lan. Gel. Gel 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 gel. Adam sen gel. Gel lan. Gel. Oh. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şimdi Samet Karataş'a bakalım. Hemen bakalım. Evet <laughs> arkadaş. Abimizin yanına geldik şu anda. Ee, ya <laughs> keko var lan şurada. <laughs> İşte biliyorsun. Biliyorsunuz işte. Ee, abone ol diyor. Ben aboneyim Samet abime. Abi adam güzel videolar üretiyor yani. Geçenlerde baskın videosu güzelmiş. Sen de yani. Çok güzel ya, video çok güzeldi. Ee, benim videomdan sonra bunu izleyin arkadaşlar. Çok komik ya. Çok güzel. Ya şu sakın gülme serisi çok iyi ya. Ya şurada niye çatalla bir Thanos var? Bir de Samet Karataş izliyor. <laughs> Bir tane çocukla çıkartmış ve Samet Karataş izliyor. Uf, efsane efsane. Ah. Şey galiba şey Osman tokatı atıyor lan. Hani şaplak atıyor ya. <laughs> Osman tokatı işte Osman. Yeni Mortis. Oy, yeni Mortis. Güzel ya abicim. Güzel. Abi yeni Mortis güzel ya arkadaşlar. Ama yine yarından Samet Karataş geliyor. Abiniz olsun. Neyse arkadaşlar biz de oyunumuza geçelim. Ee, hemen baş, başlayalım direkt. Zaten başlamış. Tıkla tıkla.
Evet. Evet. Hemen. Hemen gidiyoruz. Ya benim karakterim çok yavaş ya. Ne oluyor lan bana? Garip garip içimden ses geliyor. Evet. Lan şerefsiz ya. Lan bu ambush mu belli değil yani. Ambush mu lan bu? Arkadaşlar galiba bunda ambush çakma. Abi ne biçim ambush bu? Ambush böyle mi arkadaşlar yani? Aa, arkadaşlar durun. Dur, reset atayım. Şimdi ambush'u göstereceğim arkadaşlar. Abi orijinal ambush böyle arkadaşlar. Orijinal ambush böyle. Roblox'un çakması bakın böyle arkadaşlar. Lan oyunum mu çekiyor? Arkadaşlar. <coughs> Lan oyunum çekiyor. Heh. Çakma ambush da böyle. Niye böyle? <laughs> Ya burada şey Doors Clicker yapan yapıcılar kişiyle sesleniyorum. Ya bu ambush mu ya? Ambush dediğim Ambush dediğim böyle olur abi. Ambush dediğim böyle olur abi. Bu ambush, bu da arkadaşlar osuruk. Biz buna osuruk diyelim. <laughs> Çünkü çakma ambush. Arkadaşlar bir de yakından göstereyim bir de. Abi bu nasıl bir ambush ya? Bu resmen bir osuruk. Bu resmen bir osuruk. Tamam. Tamam bunu anlıyorum da. Bu ne lan? Tamam grici anlıyorum da. Tamam siyahı anlıyorum da. Tamam bunu anlıyorum da. Tamam şu şerefsizi anlıyorum da. Ya ambush osuruk gibi ya. Osuruk. Figür bu arada. Güzel yapmışlar bu arada, güzel. Figür güzel bu arada. İşte bir tane böyle oyun geldi. Çakma. Resmen çakma ya. Bilmiyorum öyle. Az önce kola içtim arkadaşlar. Arkadaşlar siz kola içmeyin, zararlı ya. Atılımımız ne demiş arkadaşlar?
Hem de para harcıyor hem de kendine zarar vermiş oluyorsun. İşte işte. Ne yapalım? Siz içmeyin arkadaşlar. Zararlı arkadaşlar yani. Bir de yemek yerken yani mideniz dolu yani. Kola içerken. Çünkü gazlı içecek ya. Yani. Oğlum ben ne kadar saygılı bir YouTuber'ım ya. Fark ettiniz mi? <laughs> Her videoda açıklama yapıyorum sanki ya. Her gün açıklama yapıyorum ya. <laughs> Ben de fark ettim ya. Aldım. Ya. Ya aklıma Doors oynasım geldi de. Lan aklıma Thomas geldi. Lan Thomas oynayalım. Evet arkadaşlar, efsane oyunumuzu. Aa benim şey Thomas'ın şeyi yok arkadaşlar. Forması yok. Bir tane düz bir avatar alayım, öyle gireyim. Bir, iki, üç. Arkadaşlar karakter yaparken bir, bir şey fark ettim arkadaşlar. Abi bu ne? <laughs> Lan Venom ne alaka? Tamam onun anladım da. Lan Robo Sonic ne alaka? <laughs> Lan bu ne? Ya doğru yapmışlar ya, bu ne? Bu ne? <laughs> Doğutman yapmışlar ya. Doğu... Lan ne diyorum ben? Ne diyorum ben? Neyse ya. Hadi oyunumuza devam edelim. Oğlum bu oyun ne? Allah'ım bismillah. Bismillah yapabilirim. Allah'ım bu ne? Ee, arkadaşlar görmediniz onu. Görmediniz. Evet böylesi daha iyi. He. Böylesi daha iyi. Hemen şöyle. Biz Thanos oynayalım daha iyi ya. Böyle gri gri'den ne yapar bana arkadaşlar. Yalnız Samet Karataş yapacağım ya. Canım çekti. Çünkü neden olmasın? Allah belanı. <laughs> İlk defa öldüm ya bu oyunda. Arkadaşlar birisi şu profil yapmış ve ben ona bu tipten demişim arkadaşlar. Ee, ellerine sağlık geçen diye şey özür diliyorum yani. Profile e, bu ne dediğim için özür diliyorum kardeşim. <laughs> Neyse. Çatal atlayabilir miyim? Allah. Allah belanı. Neyse biz o birimize devam edelim ya. Tanrı so... <laughs> Hileyle geçtim. Ne?
Yeah, gerçek Thanos. Gerçek Thanos. Hayır tabii ki. Gerçek Thanos bu. Şaka. <laughs> Yine şaka. Hemen şöyle gidelim. Gidelim. Thanos yine. Düştüm. Düştüm yine. Hop. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle geçelim. Arkadaşlar karakterimizi niye göstermiyoruz ya? Öyle geçelim. Şöyle geçelim. Ya Allah aşkına. Ya bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Squid Game'deki bebek birleşmiş Among Us. Ya. Ya gülmekten hasta oldum ya. Burnum, burnum akıyor ya. Bu ne? Lan zehir oldum lan burada. Lan gerçekten zehir oldum ha. Vallahi zehir oldum ha. Hop şöyle. Şöyle. Bu sırada iki canlı yapsaymış daha iyi olmuş arkadaşlar. Ama neyse yine Thanos. Ee, <laughs> neyse arkadaşlar video bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Dur çatala gidelim. Çatal. Arkadaşlar bu arada Memphis alalım mı ya? <laughs> Thanos Thanos'la Memphis birleşmiş gibi. Neyse hadi kapanış videosu. Arkadaşlar bu gerizekalıyı düştü az önce. Şş, bak adam ölür. Neyse. Arkadaşlar az önce komik bir şey oldu. Ee, Baku'nun şey kafasına zıpladım, o düştü. <laughs> Lan video bitiyor. Lan. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa bu kişi beni çatalla öldürecek. Evet hemen abone olun. Duydunuz. Hadi görüşürüz. Bay.